Merhaba arkadaşlar, Final Yayınları TYT AYT Matematik Soru Bankası'nda 37 numaralı testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci sorumuz şöyle. X eksi 3'ün mutlak değeri artı x eksi 11'in mutlak değeri eşittir 8 denklemini sağlayan kaç tane x tam sayısı değeri vardır? Fx eşittir x eksi 3'ün mutlak değeri artı x eksi 11'in mutlak değeri şeklinde bir fonksiyon olsaydı bu fonksiyonun grafiğini çizerken şöyle bir durumdan bahsedecektik. Birinci mutlak değeri 0 yapan x değeri 3'tür. O zaman x'in 3 olduğu yerdeki değeri bulalım. F3'ün sonucu mutlak değer içinde 0 artı mutlak değer içinde eksi 8. Dolayısıyla sonuç 8 olacaktır. X'in 3 olduğu durum. Yani şuradaki noktadan geçen bir grafiğimiz olacaktı. İkinci durum, ikinci mutlak değeri 0 yapan x değeri, x'in ikinci değeri 11 olur. O zaman f içinde 11'in değeri, o da mutlak değer içinde 8 artı mutlak değer içinde 0. Dolayısıyla bu da 8 sonucunu verecektir. Burası da 11. Bu iki nokta arası düz bir doğrusal bir grafik olacak ve mutlak değerlerin önü artı olduğu için kolları yukarı yönde olan bir kova şekli gerçekleşecek. Dolayısıyla bizim fonksiyonumuz 8 değerini, daha doğrusu denklemimiz 8 değerini verdiği için şunu söyleyeceğiz. Sonucun 8 çıktığı sayı aralığı 3 ve 11 aralığıdır. Burada tüm hangi sayı değerini kullanırsak kullanalım sonuç hep 8 gelecektir. Dolayısıyla 3 ve 11 arasında 3 ve 11 dahil olacak şekilde 9 tane tam sayı değeri vardır. 9 tane x tam sayısı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuz biraz öncekinden biraz farklı. Çünkü birinci mutlak değerin önü artı ikinci mutlak değerin önü eksi olacak şekildedir. Bunu yine fx fonksiyon şeklinde düşünelim. Fx mutlak değer içinde x eksi 2 eksi mutlak değer içinde x artı 8 şeklinde tanımlanmış. Birinci mutlak değeri 0 yapan birinci x değeri 2. Dolayısıyla f içinde 2 yazdığımız zaman birinci mutlak değerin içi 0 eksi ikinci mutlak değerin içi 10. Dolayısıyla bu işlem sonucu eksi 10 çıkacaktır. İkinci mutlak değeri 0 yapan x değeri, x'in ikinci değeri o da eksi 8'dir. O zaman f içinde eksi 8 yazdığımızda birinci mutlak değerin içinde eksi 10 sayısı eksi ikinci mutlak değerin içinde 0. Dışarıya 10, diğer sayı da 0, 10 eksi 0'dan 10 olacaktır diyebiliriz. Yine koordinat sistemi üzerinde bunları gösterelim. Şimdi 1. X'in değerlerinden biri eksi 8. Şurası eksi 8 olursa sonuç artı 10. Şurada bir değere karşılık gelsin. Daha sonra x'in ikinci değeri 2. Bu da şurada olsun. Bunda sonucu eksi 10.
O da y'si eksi 10 olacak şekilde. Bu iki nokta arası doğrusal bir grafik oluşacaktır. Ve x sayısı eksi 8'den küçük değerler aldığında hep 10 sonucunu verecek şekilde sola doğru sabit bir hareket yapacak. Benzer şekilde x sayısı 2 ve 2'den büyük değerler aldığında sonuçlar artı eksi 10 şeklinde çıkacak. Bu da sabit bir fonksiyon haline gelecektir. Dolayısıyla bu ifadenin alacak art farklı tam sayı değeri var dediğinde, yani sonuçlardan bahsettiğinde y ekseni üzerindeki sonuçlara bakacağız. 10 ve eksi 10 arasındaki tüm değerler sonuçlar kümesinde ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla en büyük değer 10, eksi en küçük değer eksi 10. Bu iki sayı da dahil olduğu için artı 1 şeklinde olacak. Toplamda 21 farklı tam sayı değeri karşımıza çıkacaktır diyebiliriz. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. X küçüktür 2 olmak üzere verilen bir işlemimiz var. Bu işleme göre x'in alacak art farklı tam sayı değeri var ve onların toplamlarını bizden isteniyor. X küçüktür 2 ifadesini alalım. X'i eşitliğin sağ tarafına, eşitsizliğin sağ tarafına attığımızda 0 küçüktür 2 eksi x oluşacak. Sonra bunu 3 ile çarptığımızda o zaman 0 küçüktür 6 eksi 3x olacaktır. Yani birinci mutlak değerin içindeki 6 eksi 3x içeride pozitif değer verdiği için bu dışarıya olduğu gibi 6 eksi 3x şeklinde çıkarılacaktır. Daha sonra eşitsizliğimizin içinde bu işlemi yaptığımızda mutlak değer 2x daha sonra artı 6 eksi 3x küçüktür 7 şeklinde bir sonuç elde etmiş oluruz. Burası da 6 eksi x'e dönüşmüş olur mutlak değerin içinde. Bu da küçüktür 7 diyebiliriz. Şimdi x sayısı 2'den daha küçük bir sayı olduğu için bunun üzerinden yani 6 eksi 2x işlemini uygulayacak olursak içinin pozitif olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman 6 eksi x şeklinde çıkacaktır. Bu da küçüktür 7. X sayısı eşitsizliğin sağ tarafına 7 sol tarafa geldiğinde 6 eksi 7 küçüktür x. Dolayısıyla eksi 1 küçüktür x sonucunu elde etmiş oluruz. Birinci durumda da zaten x küçüktür 2 şeklinde verilmişti. O zaman 0 ve 1 gibi iki tane tam sayı değeri var. Bunların toplamları da 1'dir diyebiliriz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Verilen bir ifademiz var. Bu ifadenin en büyük değeri isteniyor. Kesir şeklinde verildiği için pay kısmı zaten sabit bir sayı 1. Paydası ne kadar küçük olursa kesirin değeri o kadar büyük olacaktır. Dolayısıyla x artı 1'in mutlak değeri artı x eksi 5'in mutlak değerlerinin toplamının mümkün olduğunca küçük olmasını sağlayacak. Küçük, hatta en küçük olması bizim için önemlidir. Peki iki mutlak değer toplamı en küçük olacaksa nasıl mümkün olur? Birinci mutlak değeri 0 yapan x'in birinci değeri eksi 1. O zaman birinci mutlak değer içinde 0, ikinci mutlak değer içinde eksi 1 eksi 5 eksi 6 sonucu oluşur. 0 artı mutlak eksi 6 yani 0 artı 6'dan 6 olur. İkinci durum, ikinci mutlak değeri 0 yapan x sayısı 5.
5 artı 1 mutlak değer artı 0'ın mutlak değeri bu da direkt 6 olacaktır. Dolayısıyla en küçük değer 6 oluyor ve bunu işlemimizde yazacak olursak a eşittir 1 bölü 6 sonucunu elde etmiş olacağız. Bu da a sayısının alacağı en büyük değerdir. Beşinci sorumuza devam edelim. Beşinci sorumuzda tıpkı birinci sorumuzu çözdüğümüz gibi işlem yapmaya çalışırsak bunu fx fonksiyonu şeklinde düşünelim. Fx fonksiyonu eşittir mutlak değer x eksi 4 artı mutlak değer x artı 6 şeklinde düşünelim bunu. Grafiğini oluşturalım ve 12 sayısına göre karşılaştıralım. Birinci mutlak değeri 0 yapan x değeri x1 eşittir 4. Dolayısıyla f içinde 4'ün değeri mutlak değer içinde 0 artı mutlak değer içinde 10 yani 10 sonucunu verecektir. İkinci mutlak değeri 0 yapan ikinci x değeri eksi 6. F içinde eksi 6 yazdığımız zaman sonucumuz mutlak değer içinde eksi 10 artı mutlak değer içinde 0. Bu hesaplayınca 10 çıkacaktır. Şimdi grafiğimizi oluşturalım. X'in eksi 6 olduğu yerde sonuç artı 10. X'in artı 4 olduğu yerde sonuç yine 10. Mutlak değerlerin her ikisinin önü artı olduğu için bu iki nokta arası doğrusal bir grafik olur iken kolları da yukarı yönlü olacaktır diyebiliriz. Peki bu işlem 12 sayısına göre nasıl bir sayıdır? Küçük bir sayıdır. Şurası 12. 12 ile bunu yatay bir şekilde kestiğimizi düşünelim. O halde 12 sonucunu veren burada bir sayı değeri var. Burada bir sayı değeri var. Yani x sayısı şöyle diyelim 12 sonucunu ne zaman verir? Burada 5 sayısında verir. Burada da eksi 7 sayısında verecektir. X'in 5 olduğu değeri alalım ve f5'i hesaplayalım. F5 eşittir 5 eksi 4'ten mutlak değer 1. 5 artı 6'dan mutlak değer 11. Gördüğünüz gibi 12 sonucu ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla x sayısı için uygun değer aralığı eksi 7 ve artı 5 sayıları olacaktır. Bunları eşit ve bunların arasında olabilir. Dolayısıyla 2x eksi 7 ifadesini alacağı değerler için şunu söyleyebiliriz. Önce 2 katını alalım. 2 katını aldığımız zaman eksi 14 küçüktür eşittir 2x küçüktür eşittir 10. Daha sonra 7 çıkaralım. 7 çıkardığımız zaman eksi 21 küçüktür eşittir 2x eksi 7, o da küçüktür eşittir 3 olur. Sınırlar dahil olduğu için büyük sayı eksi küçük sayı eksi 21. İki sınırın ikisinde de eşitlik var. Dolayısıyla artı 1 ekleyeceğiz. O toplamda 25 tane tam sayı olduğunu bize gösterecektir.
Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuzda 10 tane mutlak değer var. Bunların her biri için ayrı ayrı hesaplama yapmaya çalışacak olursak işler çok uzayacaktır. Bu yüzden birkaç tanesini hesaplayıp durum değerlendirmesi yapacağız. Örneğin birinci mutlak değeri 0 yapan ilk sayı. X'in birinci değeri eşittir 1 için. Birinci mutlak değer içi 0, ikinci mutlak değerin içi 1, üçüncü mutlak değerin içi 2 şeklinde ilerliyor. Ve aralarında toplam işlemi var. Son mutlak değer içinde eksi 9, yani dışarıya tabi bunlar eksi 1, eksi 2, eksi 9 şeklinde olacaklar. Bunlar dışarıya pozitif şekilde çıkacaklar için toplamları 45 olacaktır diyebilirim. O halde x'in ikinci değeri, yani ikinci mutlak değeri 0 yapan x sayısını alalım 2. O halde birinci mutlak değer içinde artı 1, ikinci mutlak değer içinde 0, üçüncü mutlak değer içinde eksi 1, daha sonra mutlak değer içinde eksi 2 şeklinde gidecek. Bu sefer eksi 8'in mutlak değerinde duracak. Bu sayıları toplamaya çalıştığımızda 1'den 8'e kadar sayıların toplamı 36, bir fazlası 37 olacaktır. X'in üçüncü değeri, üçüncü mutlak değeri 0 yapan x sayısı 3. 2'nin mutlak değeri artı 1'in mutlak değeri artı 0'ın mutlak değeri sonra eksi 1'in mutlak değeri şeklinde son sayımız eksi 7'nin mutlak değeri olacaktır. Bu sayıları toplamaya çalıştığımızda bulacağımız sonuç 31 olur. 1'den 7'ye kadar pozitif sayıların toplamı 28. Sonra buradaki 3 sayıyı 3'ü eklersek 31 olacaktır. Şimdi burada 8 azalma var. Burada 6 azalma var. Gördüğünüz gibi 2 birim azaldı. X eşittir x'in 10. değerinde 10 sayısını aldığımızda mutlak değer içinde 9 artı mutlak değer içinde 8 artı şeklinde ilerleyen bir durum olacak ve son mutlak değerde 0. Bunlar tıpkı ilk işlemde karşımıza çıkan sonuç gibi artı 45 değerini verecektir. Peki bu ifade ne zaman en küçük değerini alır? Tam ortadaki terimlerde en küçük değerini alır. Çünkü mesela x eşittir 5 olduğunda birinci mutlak değerin içi 4, ikinci mutlak değerin içi 3 şeklinde gidiyor. 2, sonra 1, sonra 0'ın mutlak değeri, sonra eksi 1'in mutlak değeriyle başlıyor ve son olarak eksi 5'in mutlak değerine kadar gelmiş oluyor. Tam simetrik olmasa da bu sayıların toplamları 25 sonucunu verecektir. Bir de x eşittir 6'da benzer bir durum var. Çünkü 10 tane terim olduğu için tam ortada bir terimimiz yok. 5 ve 6 sayıları simetrik konumda duruyor. Bu yüzden birinci mutlak değer 5, ikinci mutlak değer içinde 4, üçüncü mutlak değerin içinde 3 şeklinde son mutlak değere geldiğimizde eksi 4'ün mutlak değeri gelecek. Bunların da toplamlarını aldığımızda 25 sonucu karşımıza çıkacak. Ve bundan daha küçük bir sonuç elde edemeyeceğiz. Dolayısıyla bu işlemin alabileceği en küçük değer 25'tir diyebilirim.
7. sorumuzla devam edelim. 7. sorumuzda mutlak değerin içinde x eksi 3 ifadesi var. X'in 3'ten küçük olması durumu, x'in 3'e eşit olması durumu ve x'in 3'ten büyük olması durumlarını inceleyerek hareket edelim. X 3'ten küçük olursa mutlak değer içinde x eksi 3 dışarıya eksi x artı 3 şeklinde çıkacaktır. Dolayısıyla eksi x artı 3 artı 3x eşittir 5 işlemine bakalım. Burası 2x eşittir. 3 sayısını öbür tarafa attığımızda 2. O zaman x eşittir 1 olur. X'in 1 olması durumu 3'ten küçük olmasına uygundur. Bu yüzden bunu alabilirim. Benzer şekilde x'in 3 olması durumunu inceleyelim. Eğer x 3 olursa mutlak değer içinde 0 artı 3 çarpı 3'ten 9 eşittir 5. Geçerli değil. Bu yüzden x 3 sayısına eşit olamaz. X 3'ten büyük olursa o zaman mutlak değer içindeki x eksi 3 mutlak değer dışına aynı şekilde çıkacaktır. Ve işlemimiz x eksi 3 artı 3x eşittir 5. 3'ü diğer tarafa attığımızda x artı 3x'ten 4x eşittir 8. Dolayısıyla x eşittir 2 sonucunu elde etmiş oluruz. Ancak 3'ten büyük olma koşuluna uygun değildir. Bu yüzden x için sadece bir tane uygun değeri vardır. Değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir dediğimde sadece bir sayısı oluyor. 8. sorumuzla devam edelim. A artı B toplamı sıfırdan farklıdır. Pozitif sayılar mı, negatif sayılar mı onunla ilgili bir detay verilmediği için şöyle bir durumdan bahsetmemiz gerekecek. A artı B'nin mutlak değeri küçüktür ya da eşittir A sayısının mutlak değeri artı B sayısının mutlak değeri şeklinde düşünülebilir. Dolayısıyla her iki tarafı A artı B'nin mutlak değerine böldüğümüzde A artı B'nin mutlak değeri bölü A artı B'nin mutlak değeri 1 küçüktür eşittir A mutlak değer artı B mutlak değer bölü A artı B'nin mutlak değeri şeklinde dönüşecektir. Bu bir köşede dursun şimdilik. Şu işlemimizi alalım. 2 çarpı mutlak değer içinde A artı B bölü A artı B mutlak değer. Sonra artı A sayısının mutlak değeri artı B sayısının mutlak değeri bölü A artı B'nin mutlak değeri şeklinde yazabilirim. Rasyonel sayılar toplama işlemi özelliği. Buradaki işlem sonucunun zaten 2 çıktığını görebiliyoruz. Artı buradaki işlem sonucumuz da en kötü ihtimalle 1'e eşit ya da 1'den daha büyük olacaktır. O zaman en küçük tam sayı değeri için bunu da en küçük alabiliriz. 1'e eşit alabiliriz. O zaman 2 artı 1'den cevabımız 3'tür demek mümkün olacaktır. 9. sorumuzla devam ediyoruz. 9. sorumuzda mutlak değer içinde x kare eksi 9, 2 kare farkı özdeşliği x eksi 3'ün mutlak değeri çarpı x artı 3'ün mutlak değeri şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Bu da eşittir 2 çarpı mutlak değer içinde x eksi 3. Şimdi eşitliğin her iki tarafında sadeleştirme işlemi yaptığımızda şöyle bir durumla karşılaşmış oluruz. Mutlak değer x eksi 3 eşittir 0 olabilir.
Çünkü bu 0 olursa sol tarafta da 0 çarpı herhangi bir sayı eşittir sağ tarafta 2 çarpı 0 şeklinde bir durumla karşılaşmış oluruz ki bu eşitliği sağlar. O zaman x'in birinci değeri 3 olabilir. Diyelim ki 3'ten farklı olsa o zaman bunlar sadeleşecek ve geriye x artı 3'ün mutlak değeri eşittir 2 şeklinde bir sonuç kalacaktır. Buradan x sayısının birinci değeri eksi 2, x sayısının pardon, eksi 1, x sayısının ikinci değeri de kaç gelecektir? Eksi 5 gelecektir diyebilirim. Buna göre sağlayan x değerlerinin toplamı eksi 1, eksi 5, bir de artı 3'ümüz var. Toplayınca eksi 3 sonucunu vermiş olacak. 10. sorumuzla devam edelim. ABC pozitif reel sayılar olmak üzere 3a çarpı x eksi 3'ün mutlak değeri artı b çarpı 46 eksi 2x'in mutlak değeri işlemini şöyle yazalım. 3a çarpı x eksi 23'ün mutlak değeri artı b çarpı mutlak değer içinde eksi 2 çarpı burası da x eksi 23 şeklinde dönüşecektir. Çarptığımız zaman 46 eksi 2x sonucu ortaya çıkar. Bu da eşittir 100 çarpı c olur. Daha sonra eksi 2 sayısının mutlak değeri 2 olarak çıkacağı için x eksi 23'ün mutlak değeri ortak çarpan parantezini düşünecek olursak x eksi 23 mutlak değer çarpı parantez içinde 3a artı burası artı 2 şeklinde çıkacak 2b haline dönüşecek. O da eşittir 100 çarpı c haline dönüşmüş olur. Daha sonra mutlak değeri tek başına bırakalım. X eksi 23 mutlak değer eşittir 100c bölü 3a artı 2b şeklinde bir sonuç verecektir ki A, B, C değerleri pozitif olduğu için bu bir pozitif sayı olur. Yani aslında x eksi 23'ün mutlak değeri eşittir. Şöyle büyük A sayısı gibi düşünebiliriz. Ve büyük A sayısının tabii pozitif olduğunu kabul ederek hareket edeceğiz. X eksi 23 eşittir A olabilir veya benzer şekilde x eksi 23 eşittir eksi A olabilir. Dolayısıyla buradan x'in birinci değeri A artı 23, x'in ikinci değeri ise eksi A artı 23 şeklinde dönüşmüş olur. Dolayısıyla x1 ve x2'nin toplamını aldığımızda artı A eksi A birbirini nötrleyecek 23 artı 23'ten 46 sonucunu elde etmiş olacağız. 11. sorumuzla devam edelim. X tam sayı olmak üzere bu eşitlik veriliyor. T kaç farklı değer alır? Yine bunu bir fonksiyon şeklinde düşünmeye çalışırsak t eşittir mutlak değer içinde x eksi 7 eksi mutlak değer içinde x artı 8. Birinci mutlak değeri 0 yapan x değeri x eşittir 7'dir. X'in birinci değeri. Bu yüzden t sayısının birinci değeri eşittir mutlak değer içinde 0 eksi mutlak değer içinde 15. Dolayısıyla bu 0 eksi 15'ten dolayı eksi 15 sonucunu verir diyebilirim.
Benzer şekilde x'in ikinci değeri, ikinci mutlak değeri 0 yapan eksi 8 sayısıdır. Bu yüzden t sayısında ikinci değeri mutlak değer içinde eksi 15 eksi mutlak değer içinde 0 eşittir 15 eksi 0 yani artı 15 olacaktır bu sefer. Bunun grafiğini oluşturmaya çalıştığımda, şimdi grafikte eğer x'i bir reel sayı olarak düşünürsem grafik şu şekilde dönüşecektir. X'in eksi 8 olduğu yerde bulduğum sonuç artı 15'ti. Burası artı 15 değeri olsun. Benzer şekilde x'in artı 7 olduğu yerde bulduğumuz sonuç eksi 15'ti. Bunu da şurada bir yerde alalım. Bu da eksi 15. Bu ikisi arası tam simetrik olarak orijinden geçmeyebilir. Şöyle bir doğrusal bir grafik olacak. X eksi 8'den küçük olduğunda sola doğru sabit. X artı 7 ve 7'den büyük olduğunda sağa doğru sabit bir grafik olacaktır. Tabi burada x bir reel sayı olsaydı bu şekilde olacaktı. Yalnız şimdi x değerleri tam sayı olduğu için bu işi şöyle düşünmemiz gerekecek. Örneğin x eksi 7 değerini aldığında bulacağımız sonuç ne olacaktır? Acaba 14 değeri olacak mı? Bunu şöyle bir deneyelim. T içinde, yani x için eksi 7 yazdığımızı düşünelim. O zaman mutlak değer içinde eksi 14, diğer mutlak değer içinde 1. Ve dolayısıyla bunların farkları kaç olacaktır? 13 olacaktır. Dolayısıyla birer birer ilerlemediğini görebiliyoruz. Burada bizim için t'nin değerleri soruluyor. T'nin değerleri sorulduğu için t'nin değerleri ikişer ikişer ilerleyecek ki aslında bu daha kolay şekilde şöyle bulunabilir. X eksi 8'den artı 7'ye kadar sürekli değer değiştirecektir ve buna karşılık her x değerine karşılık, her x tam sayısına karşılık farklı bir tane y değeri gelecek deyip aslında x tam sayı dediğinde x'teki değişimi almak bizim için yeterli olacaktır. Tabi grafik sabit hale geçtikten sonraki değerler bizim için önemli değildir. Bu yüzden en büyük değer 7 eksi en küçük değer eksi 8, artış miktarı 1, sonra artı 1 yapacağız. Çünkü bu iki sayı da duruma dahildir. Dolayısıyla 16 tane farklı sonuç olduğunu söylemek mümkündür. Burada x'in tam sayı olduğunu söylemeseydi o zaman y eksenindeki artı 15 ve eksi 15 arasındaki değerler ve tabii sınır değerleri de dahil toplamda 31 tane olduğunu söyleyebilirdik. X tam sayı olmasaydı. Biraz önce benzer bir soru çözmüştük zaten. 12. sorumuza devam edelim. 12. sorumuzda denklemin kökler çarpımı sorulmuş. Biz bunu şöyle yapalım. 3x eksi 4 küçüktür 0 olabilir. 3x eksi 4 büyüktür 0 olabilir. Bir de 3x eksi 4 eşittir 0 olabilir. Bu üç durumu inceleyelim. 3x eksi 4 sıfırdan küçük olursa mutlak değer dışına işaret değiştirip çıkmalı. Eksi 3x artı 4 eksi 2x eşittir 6 olur. 4 sayısını eşitliğin öbür tarafına attığımızda eksi 5x eşittir 2. Dolayısıyla x eşittir eksi 2 bölü 5 şeklinde dönüşecektir. X gördüğümüz yere bunu yazdığımızda evet negatif çıktığını görebiliyoruz. Bu birinci kökümüz olacak. İkinci durumu alalım. 3x eksi 4 büyüktür 0 olsa o zaman mutlak değer dışına olduğu gibi çıkacak. 3x eksi 4 eksi 2x eşittir 6. 4 sayısını öbür tarafa gönderdiğimizde x eşittir 10. Bu x'in ikinci değeri. Acaba 0'a eşit olursa ne diyebiliriz? X gördüğümüz yere o zaman kaç yazmak durumunda kalacağız? 4 bölü 3 yazmak durumunda kalacağız. Dolayısıyla zaten mutlak değerin içi 0 olacaktır. Eksi 2 çarpı 4 bölü 3 eşittir 6 şeklinde bir eşitlik sağlanamıyor. Demek ki x'in değeri 4 bölü 3 olamaz. X'in alabileceği iki tane değer vardır ve bunların da çarpımı eksi 2 bölü 5 çarpı 10 dolayısıyla eksi 4'tür diyebiliriz. 13. sorumuzla devam edelim. Biraz önce benzer soru çözmüştük. Kesirin en büyük değeri için pay kısmı sabit bir sayı iken 24 sayısı iken paydayı olabildiğince küçük seçmekten geçecek. Ve payda kısmında mutlak değerler toplamı olduğu için o zaman x'in birinci değeri eşittir 1 ile birinci mutlak değeri 0 yapan sayıyla başlayalım. O zaman burası 24 bölü mutlak değer içinde 0 artı mutlak değer içinde 3 artı mutlak değer içinde eksi 2 yani 24 bölü bunlar dışarı çıktığında 5 şeklinde bir sonuç elde etmiş oluruz. İkinci mutlak değeri 0 yapan x değeri x'in ikinci değeri 4 diyerek devam edelim. İkinci hesaplamamızı yapalım. Bu da 24. Mutlak değer içinde 4 eksi 1'den 3. Mutlak değer içinde 4 eksi 4'ten 0. Mutlak değer içinde 4 eksi 3'ten 1. O zaman buradaki işlemimiz 24 bölü 4 yani 6 sonucunu elde etmiş oluruz. Tam sayı geliyor. Ve son olarak da şunu yapalım. X'in üçüncü değeri üçüncü mutlak değeri yapan 0 yapan değer 3. O zaman 24 bölü 3 eksi 1'den 2, 2'nin mutlak değeri. 4 eksi 3'ten 1, 1'in mutlak değeri ve 3 eksi 3'ten 0, 0'ın mutlak değeri olacak. Dolayısıyla bu da 24 bölü 3 yani 8 sonucunu vermiş olacaktır. Biz en büyük değeri aradığımız için cevabımız 8'dir diyebiliriz. 14. sorumuzla devam ediyoruz. X ile y'nin mutlak değerlerinin toplamı 6'dır. X ile y'nin farkının ise 2 olduğu biliniyor. Buna göre şu işlemi yapalım. Y'yi eşitliğin diğer tarafına attığımızı, x de bu tarafa çektiğimizi düşünelim. O zaman x eksi 2 eşittir y olacaktır. Birinci mutlak değerin içinde o zaman x mutlak değer artı x eksi 2'nin mutlak değeri eşittir 6 şeklinde bir durumla karşılaşmış oluruz. Dolayısıyla şimdi bu işlemin 6 sonucunu verebilmesi için x'in alabileceği birinci değer 4 olabilir. X'in alabileceği ikinci değer ise eksi 2 olabilir. Şimdi 4 olduğunda bakalım. 4 artı mutlak değer içinde 2, mutlak değer 4, mutlak değer 2, 6 sonucunu sağlar.
İkinci durum eksi 2. X'in yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 2'nin mutlak değeri artı eksi 4'ün mutlak değeri. Bu da 6 sonucunu sağlayacak. Bu iki tane durum kabul edilebilir diye düşüneceğiz. Buna göre x, y toplamı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi y sayısı x'in 2 eksiği ve dolayısıyla x'i küçük seçersek uygun olacaktır. X eşittir eksi 2, dolayısıyla y eşittir 10'da 2 eksiği eksi 4'tür demek mümkün. O halde alabilecekleri toplam eksi 6'dır diyebilirim. Aralarındaki fark olduğu için toplamlarını 6 şeklinde ayarlamak zor olmadı. Tabii pozitif ve negatif durumları göz önünde bulundurmak gerekli. 15. sorumuzda bir çarpanlara ayırma işlemi yapalım. Eşitliğin sol tarafında mutlak değer içindeki x kare artı 2x eksi 3, x çarpı x artı 3'e eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayrılabiliyor. X eksi 1'in mutlak değeri çarpı x artı 3'ün mutlak değeri eşittir. Sağ tarafta x artı 3'ün mutlak değeri şeklinde olacaktır. Her iki taraftan sadeleşebilen x artı 3'ler 0 olma tehlikesi oluşturuyor. 0 olabilir diyeceğiz. Geçen sefer de yaptık. O halde x'in birinci değeri eksi 3 şeklinde alınabilir. İkinci durum sıfırdan farklıysa o zaman bunlar sadeleşecek ve x eksi 1'in mutlak değeri eşittir 1 şeklinde kalacaktır. Dolayısıyla ya x eksi 1 1'e ya da x eksi 1 eksi 1'e eşit olur. O zaman buradan x'in ikinci değeri 2, x'in üçüncü değeri 0. X reel sayılarının toplamı 2 artı 0 artı eksi 3, dolayısıyla eksi 1'dir diyebiliriz. 16. sorumuzla devam edelim. X tam sayı olmak üzere y aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi ilk önce bu ifadenin alabileceği en küçük değeri bulalım. Ondan sonra nasıl değiştiğine bir bakalım. Acaba x eşittir 2 olursa ne olacaktır? O zaman y eşittir mutlak değer içinde 0 artı mutlak değer içinde eksi 8, 8 değerini alabilir. Bunu eledik. Peki x şimdi eksi 2 sayısından daha büyük olsun. Örneğin ne olsun? X eşittir 3 olsun. O zaman y eşittir mutlak değer içinde 1 artı mutlak değer içinde kaç olacaktır? 7 olacaktır. O da yine 8 sonucunu veriyor. Zaten x sayısı 10 sayısına gelene kadar, çünkü bunu 0 yapan 2, bunu 0 yapan 10, hep aynı değerleri verecektir. Yine 8. Peki bunların dışına çıktığında örneğin x gördüğümüz yere 11 yazdığımızda ne olur? O zaman da y eşittir mutlak değer içinde 9 artı mutlak değer içinde 1, toplam 10 oldu. Direkt 2 birim arttı. Yani x her bir birim arttığında artık y'nin değeri ikişer ikişer ilerleyecek. O zaman 10 olur, 12 olur, 14 olur ama 9 olamaz. Evet arkadaşlar, 37 numaralı testimizin soru çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.